Arkadaşlar herkese merhaba. Çok güzel bir logaritma sorusuyla karşınızdayım. Soru biraz farklı bir soru. Bir üçgen var. A B üç, A C beş, B C D logaritma cinsinden verilmiş ve bana x'in alabileceği farklı tam sayı değerlerini soruyor. Şimdi bu soruda üçgen eşitsizliği kullanmam lazım. Çünkü iki kenarı biliyorum, üçüncü kenarı bilmiyorum. E, dolayısıyla hemen başladım. B C kenarı farkları yani iki ile toplamları sekiz arasındadır. Sonra e, B C kenarı tabi logaritma iki tabanında üç x eksi on olduğunu biliyorum. Bu eşitsizliği yazdım. Sonra sol tarafı çözümlüyorum. Taban, logaritmanın tabanı birden büyük olduğu için problem yok. ikiyi altına attım. ikinin karesi dört küçüktür üç x eksi on. Buradan üç x büyüktür on dört, x de buradan on dört bölü üçten büyük geldi. Sonrasında sağ tarafa baktım. Taban birden büyük olduğu için problem yok. ikiyi altına attım. üç x eksi on iki üzeri sekiz yani iki yüz elli altıdan küçük. üç x küçüktür iki yüz altmış altı, x de buradan iki yüz altmış altı bölü üçten küçük olur. Şimdi logaritmanın tanımı gereği üstü yani üç x eksi onun ben sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. Buradan da x büyüktür on bölü üç geldi. Ama benim eşitsizliğim zaten on dört bölü üç ile iki yüz altmış altı bölü üç arasında olduğu için problem yok. Yani ben on bölü üçü kullanmama gerek yok. Ama kullanmam gerektiği zaman da olacak. Sonra on dört bölü üçe baktım. dört nokta küsür yapıyor. iki yüz altmış altı bölü üçe baktım. Ben bunu aldım böldüm. sekiz defa var. E, yirmi altıda sekiz defa var. seksen sekiz nokta küsür olduğunu gördüm. Dolayısıyla benim x'lerim, e, dörtten büyük en az beş olur. beş ile seksen sekiz nokta küsür olduğu için en fazla seksen sekiz olur. Bu aralıkta seksen üç, bir tane daha ekledim. seksen dört tane sayı vardır. Doğru cevap da buradan A gelir.